Şimdi panelimize bir tane teknisyen ekleyelim. Yönetim personel bölümünden admin yani M S P paneline yönetici ekleyebiliriz. Bir de uygulamaların altından Endpoint Manager'a bir teknisyen atayabiliriz. İkisi farklı yerler. Kullanıcılar, kullanıcı listesine geliyorum. <clears throat> Şu an sistemimde kullanıcı iki tane bulunmakta gördüğünüz gibi. Söylenen sözler Yandex ile giriş M S P paneli ve giriş sağlıyor. Bir de admin diye oluşturmuş. Bu da teknisyen paneline bağlanan kullanıcısı. Admin'le hiç oturum açmamışız, kullanmamışız şu ana kadar. Ben şimdi bir tane daha teknisyen açacağım. Bunun adına diyorum ki Ferhat diyorum. Telefon numarasına gerek yok. Buraya default customer ya da default olarak bırakalım. Rolü de ne olsun? Administrator olsun. Gönder diyelim. Şu an mail adresime hesabımı oluşturmam için aktivasyon kodunu gönderdi. Mailimden gelen aktivasyona tıkladığımda bir şifre oluşturmamı istiyor. Şifre sekiz karakter olacak. iki tane digit içerecek. Yani rakam. iki tane büyük Latin karakter içerecek. iki tane özel karakter içerecek. Örneğin A'sı büyük, N'si büyük, A N, e, yirmi, otuz, yıldız, yıldız gibi. Böyle toplamda sekiz karakter olacak şekilde. Şimdi beni login panelime attı. Dikkat ettiyseniz bu adresten giriş sağlıyor teknisyenler. Teknisyenler I T R N, I T R N nokta com adresinden giriş sağlayamazlar. Quarium tire M S P nokta C M D M nokta comodo nokta com adresinden giriş yapabilirler. Buradan login diyorum. Pardon. Bir de şu var. Teknisyenler mail adresiyle giriş yapamazlar. Bizim biraz önce oluşturduğumuz, ben Ferhat kullanıcısını vermiştim kullanıcı ismi olarak. Onunla giriş yapabilir. İlk giriş yaptığında Two Factor Authentication oluşturmasını istiyor teknisyenden. Ben Two Factor kodlama için bu uygulamayı kullanıyorum. Authenticator adı. Her markette var. Firefox'ta da var. Chrome'da da var. Windows Edge'de de var. Bu simgeye tıklayarak Q R kodunu okutuyorum. Q R kodunu okuttuktan sonra sisteme kod eklendi. Gördüğünüz gibi kod şu: quarium m s p nokta com. Kullanıcı adı Ferhat. Şifre de bu. Yapıştırıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada panelim açıldı. Bu teknisyen paneli. Yani daha doğrusu alt firmaların paneli bu. Bunu bir firma olarak gibi düşün. M S P panelde hepsini yönettiğim panel. Şimdi buradan cihaz listesine geldiğimde mesela şöyle yapabilirim. Ferhat kullanıcısı serverları yönetsin diyebilirim. Mesela serverları görebilsin. Onun dışındakileri göremesin gibi bir ayar yapabilirim. Şimdi buradan yönetimden müşterilere geliyorum. Quarium'u e, Ferhat yönetiyor. Yani söylenen sözler yandex nokta com yönetiyormuş. Yeni müşteri diyelim buraya.
Şimdi buradan da bir tane yeni bir müşteri oluşturduk. Samet Yıldız diye. Şimdi panele gidelim. Device'lara gidelim. Device list diyelim. Şimdi R R M'e geldiğimde cihaz listesi dediğimde bakın Samet Yıldız diye müşteri buraya geldi. Ama mesela teknisyene gidelim. Device liste yenile yapalım sayfayı. Buraya da geldi. Şimdi buradan ben kullanıcılar rol yönetimine geldim. Ve Administrators grubuna geldim. Erişim kapsamına geldim. Ve buradan dedim ki adminler Samet Yıldız'ı göremesinler. Bu firmayı göremesinler ya da bu kişinin bilgisayarlarını göremesin dedim. Kapattım. Şimdi buraya gelip refresh ettiğimde evet, bir kere log off login olunca buradan Samet kullanıcısı gitti. Bunu kullanıcı bazlı gibi de düşünebilirsiniz. Kullanıcı kullanıcı gibi. Şirket şirket de düşünebilirsiniz. Mesela Quarium diye bir şirketiniz vardır. Ne bileyim yapı denetim diye bir firmanız vardır. Ne bileyim ilaç firması vardır. Fabrikanız vardır. Ne bileyim buraların I T'leri farklıdır. Farklı kişiler yönetiyordur ve birbirlerinin makinalarını görsün, müdahale etsin istemiyorsunuzdur. Bu gibi yapılanmaları buradaki müşteriler kısmından yönetiyorsunuz. Buradaki müşteriler kısmından yönetiyorsunuz. Yani yeni bir müşteri eklediğinizde, yani müşteri mantığı buradan geliyor. Alt firmalarınız olabilir ya da şey. Buradaki artı personel derseniz bu da bu M S P panelini kaç kişi yönetecek? Bu da sizin ekibiniz yani anlamına geliyor. Artı bu kısma geldiğiniz buradaki users listede buradaki teknisyen, yani bu sayfayı açan admin. Admin verdiyseniz admin, teknisyen verdiyseniz teknisyen. Mesela teknisyene user listi görme yetkisi vermezseniz göremez. Mesela şu an Ferhat'a biz admin yetkisi verdik. Buranın her şeyini o yönetebiliyor. Yükleme, silme, çıkarma, her şeyi A'dan Z'ye yapabiliyor. Şimdi e, kullanıcı açmayı gösterdim. Cihaz listelerinde de burada gördüğünüz gibi geri geliyor. Bunun sebebi şu. Hem burada hem burada tek tarayıcıda oturum açtığım için ikisi birbirine karışıyor. Şunu ayrı bir tarayıcıda açmam lazım. Örneğin bunu Chrome'da açalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi şu an sadece Quarium geliyor. Çünkü bu kısımda rol yönetiminden admin, administratör grubunda olanlara dedik ki Samet domainini göremesin dedik. O yüzden e, administ-, Samet de administratör grubundaydı. Buradaki Quarium'u görüyor ama buradaki Samet klasörünü göremiyor. Şimdi tam tersini yapalım. Samet'i görebilsin Samet. Onun dışında Quarium'u göremesin. Default customer'ları da göremesin.
Sadece kendi O'sunu görsün. Save'leyelim. Bu tarafa geçelim. Refresh yapalım. Bakın sadece kendisini görüyor. Altında başka hiç kimse yok. Yine kendi altına isterse alt kırımlar oluşturabilir. Örneğin der ki sunucu der, ekler. İşte yönetim der, ekler. Onun dışında işte e, müdürler der, ekler. Grafik birimi vardır. Sürekli Mac kullanıyorlardır. Onları ayırabilirsiniz. Yani ayırma, kategorileri ayrıştırma size kalmış artık ne gibi yapabileceğiniz. Yalnız burada şu çok önemli. Sunucu kesinlikle buradaki device'ler arasına karışmamalı. Hatta hata yapmayı önlemek için bence sunuculara direkt ayrı bir panel oluşturun. Örneğin şöyle gelin, yönetimden müşterilere gelin. Yeni müşteri diyelim. Hatta ben yerinizde olsam sunucular için ayrı bir M S P panel alırım. Yani yanlışlıkla tembellik yapıyoruz. Bazen M S P panelini kullanıyoruz. M S P paneli bütün her şeyi görebiliyor. Bütün makineleri. E, tembellik olduğu için M S P panelinden bir işlem yapıyorsunuz. Örneğin bir script çalıştırıyorsunuz. Bütün sahaya bastırıyorsunuz. Unutuyorsunuz içinde sunucuların olduğunu. Bütün sunuculara da gidebiliyor. Çok tehlikeli bir durum yaratıyor. O yüzden bence M S P panelinin sunucularınki ayrı olması lazım. Eğer ben bir şirketime alırsam bunu, yani client'lar için ayrı bir M S P panel alırım. Sunucular için ayrı alırım güvenlik açısından. Buna diyelim ki sunucular diye bir bölüm oluşturdum. Buradan geliyorum yine. Kullanıcılar, rol yönetimi. Buradaki bütün hepsinden e, şeyi kaldıralım. Account admin bundan kaldıramayız herhalde. Deneme, deneme, teknisyen, login, user defaults. Etkin kapsamı. Bununla kapatamıyoruz. Bu account admin. Erişim kapsamı. Burada diyoruz ki her yere erişsin, sunuculara erişemesin. Kaydet. Sunuculara erişemesin. Kaydet. Sunuculara erişemesin. Evet. Burada da mesela bir rol ekleyelim. Hazır elimizdeymişken. Diyelim ki sunucular. Sunucu bunlar da var. Allah. Sunucu yöneticisi diye bir rol yaptık. Role geldiğimizde bütün her şeyi açalım.
Salt okunur portal derseniz gördüğünüz gibi sadece okumalar açık kalıyor. Bunu güzel bir kolaylık getirmişler. Önceden bu yoktu. Sadece okuyabiliyor. Yani içinde hiçbir değişiklik yapamıyor. Buradan hepsini aç dedik ve bütün roller sunucu için hazır. Save diyelim. Kullanıcı ata diyeceğiz. Şu an hangi kullanıcı var? Söylenen sözler. Bunu kullanabiliriz. Ferhat ya da admin. Erişim kapsamı da hiçbirini görmesin. Sadece sunucuları görsün. Diğerleriyle bir işimiz yok. Çorba olmasın. Kaydet diyelim rolümüzü. Şimdi kullanıcı ata diyeceğiz. Önce bir kullanıcı oluşturalım o zaman. Gerçi hangisine verelim? Ferhat kullanıcısına verelim. Rol yönetimine gelelim. Sunucu yöneticisi, kullanıcı ata, Ferhat kullanıcısını bu rolü atayalım. Tamamdır. Kullanıcı listesine bakalım. Ferhat başka hangi gruplarda var? Sunucu yöneticisi ve administratör grubunda varmış. Administratör grubundan kaldıralım. Sadece sunucu yöneticisi olsun. Umarım grupları anlamışsınızdır, rolleri anlamışsınızdır. M S P panelinin yöneticisini anlamışsınızdır, ne işe yaradığını. Şimdi biz bir önceki videoda indirme linklerini göstermiştim size. Windows için Agent nasıl indirilir, Ubuntu için, Mac için, Android için, iOS için nasıl indirilir, nasıl kurulur? Bunların linklerini almıştık. Bir şey dikkatinizi çektiyse şurada quarium nokta m s p nokta c m d nokta comodo nokta com diye bir adres var. Bu sizin teknisyenleriniz ve alt firmalarınızın giriş paneli. Siz i t arian nokta com üzerinden girerken şu adresten M S P panele bağlanırken teknisyenleriniz bu adresten bağlanacaklar. Yani sizin ilk kurulumda belirlediğiniz isim şurası. Onun üzerinden bağlanacaklar. Enter diyelim. Şimdi device, device liste girelim. Bakın Ferhat kullanıcısı zaten daha önceden login olmuşum. Sadece sunucuları görebiliyor artık. İşi sadece bu adamın sunucular. Ve diğer kullanıcılardan biriyle bağlanalım. Onlar da sunucular hariç her şeyi görecekler. Mesela bir kullanıcı ne vardı oluşturduğumuz? Admin'e girelim. Bunun şifresini bir şifresi aynıdır herhalde. Söylenen sözlerle. Admin'e bir bakalım hangi gruplarda yetkisi varmış. Bu account admin'miş. Bu her şeyi görür. Söylenen sözler, bu da account admin, her şeyi görür. Ferhat kullanıcısı sadece sunucu yöneticisi. Bir tane daha kullanıcı oluşturalım.
Şimdi Samet kullanıcısı da admin haklarına sahip. Girdiğinde sadece kendi klasörlerini görüyor. Bu şekilde ayarladık. Neden? Çünkü adminler sadece bu klasörleri görebilsin demiştik. Role geldiğimizde admin grubu sadece bunları görebilsin. Bakın sunucuları göremiyor. Diğerlerinin defaultları da göremiyor. Quarium'un kendi ana domainlerini de göremiyor. Bunun için de mesela düzeltelim. Yeni bir rol ekleyelim bunun için. Samet rolü diyelim. Bu Samet rolüne de full yetkiyi verelim. Ve buradan Samet kullanıcısını bu role ekleyelim. Scope'larda da burayı göremesin, bunu göremesin. Kendi dosyalarını görsün. Mesela bakın alt kırımları da görsün göremesin yapabiliyoruz oluşturduğumuz. Save'leyelim. Şimdi Role Management'a geri dönelim ve admin'i de eski haline çekelim. Admin grubu her şeyi görsün. Ha, mesela Samet'in ov'larını göremesin. Sunucuları da göremesin. Onun dışında default'ları görebilsin. Refresh diyelim. Evet. Samet kendi gruplarını, bu Ferhat'mış. Ferhat gördüğünüz gibi sunucuları görebiliyor sadece. Çıkış yapalım. Kullanıcı listesinden Samet'e girelim. Edit diyelim. Evet. Şu an Samet evet sadece kendi rolünde. Bu tarafa gelelim. Bir refresh edelim. Evet, hakları gittiği için baştan gireceğiz. Ee, şu an Samet hiçbir yere giremiyor. Bakalım ne yaptık.
Expand diyelim. Hiçbir yere hak vermemişiz Samet. O yüzden hiçbir yere giremiyor. Şuradan bütün eylemleri açalım. Save'leyelim. Tekrar refresh edelim. Device list. Evet, sadece kendi klasörünü görebiliyor. Şimdi konuyu bir toparlayalım. Çok dağıldı. Kullanıcı listesi oluşturduk. Samet sadece rol yönetiminden Samet rolüne girebiliyor. Ve Samet rolünde sadece şu o'lara, kendi o'larına girebiliyor. Ee, kullanıcı ata kısmında bu kullanıcılar bu role atanmış. Yani Samet sadece atanmış burada. Rol izinlerinde de Samet rolünde genişlet diyelim. Bu hakların hepsi açık. Kullanıcı gruplarına gelelim. Tek burada grubumuz yok. Ee, Ferhat kullanıcısı oluşturmuştuk. Ferhat kullanıcısına girdiğimizde Ferhat kullanıcısı sunucu yöneticisiymiş. Bakalım sunucu yöneticisinde ne roller varmış. Sunucu yöneticisine giriyoruz. Genişlet diyoruz. Bütün hakları var. Nerede bu haklar? Sadece sunucular klasöründe. Şimdi aygıt yöneticisi cihaz listesine biz şu an M S P panelindeyiz. Gördüğünüz gibi bütün makineleri görüyoruz. Şimdi diyelim ki bir tane server ekleyelim. Ve bu server otomatik olarak sunucu paneline düşsün. Şuraya düşsün. Bunu nasıl yapacağız? Bunu diğer videoda yapalım. Biz şimdi burada kullanıcıları oluşturduk. Grupları, rolleri oluşturduk ve bunların nasıl çalıştığını izledik. Ve device list'ten de alt o'lar oluşturduk. Bunların nasıl oluşturulacağını, nasıl atanacağını oluşturduk, gördük. Bu video burada çok uzamasın. Bunu sonlandıralım. Diğer videoda da bir gruba nasıl atanır onu görelim.